Hepinize selamlar pampilerim. Bu videoda sizlerle birlikte C Sharp Form'la çok değişik bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi C Sharp Form ile fake korku ekranı yapacağız. Yani nasıl bir korku ekranı olacak bu? Birazcık detaylı bahsedeyim. Şimdi ekranda normal masaüstünüzü düşünün arkadaşlar. Masaüstü ekranınızı düşünün. Hiçbir şey yok. Normal masaüstü. Ve bu yapacağımız uygulama ile ekranda yavaş yavaş böyle ekranın içinden gelen bir e, fotoğraf belirecek. Arka planda çok hafif e, karşı tarafı şüphelendirmeyecek şekilde çok hafif müzikler kullanacağız ve yavaş yavaş işte kan resmi böyle P N G kan resmi belirecek, yok olacak. Biraz daha belirip yok olacak. En son artık böyle bir cadı gibi bir resmimiz var. Onu da şimdi göstereceğim size. Ekranda yavaş yavaş belirip bir anda belirecek. Çığlık ses efekti falan çıkacak böyle. Karşı tarafı tamamen korkutmaya yönelik. Bunu bir arkadaşınıza veya kardeşinize küçük bir şaka olarak yapabilirsiniz. Ama ufak çocuklara yapmayın tabii ki de. Buradan e, uyarmış olalım. C Sharp Form ile ilk defa böyle bir şey yapacağım. Şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. O zaman ekrana geçelim. Şimdi şu anda ekranı görüyorsunuz. İlk önce arkadaşlar bize e, resim ve müzik lazımdı. Ben hemen indirdim onu internetten. İki tane resim indirdim. Birisi kan resmi. Gördüğünüz gibi tamamen P N G. Yani arkası e, P N G arkadaşlar. Boş. Bize P N G görsel lazımdı. Bu önemli. Bir de şunu çok açmak istemiyorum. Lanet olası e, sıfatsızı. Bir de böyle bir şey var. Bir de arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane ses efektimiz var. Bu çığlık, bu hayalet konuşma efekti gibi bir şey. Şu interface bir şey yazıyor. Bu da mikrofon sinyali. Şimdi bunları F A V dosyasına çevirmemiz lazım C Sharp Form'da çalmamız için. O yüzden Google Chrome'u açıyorum tarayıcıdan. Burada cloud convert nokta com'a geliyorum ya da herhangi bir convert sitesi bulup şey yapabilirsiniz. Google'a arama yerine yazın mesela M P üç to F A V diye bir sürü site var. Bu tarz bir site bulup M P üç dosyasını F A V dosyasına çevirebilirsiniz pampalarım. Şimdi burada selected file diyor. Select file diyor. İndirilenlere geliyorum. dört tane benim ses efektim var. Kontrol ile ve mouse'la dördünü de seçip aç diyorum. Yani yolluyorum siteye. Convert diyorum ve burada biraz bekliyorum. Evet, işleniyor falan filan derken finished. Bitti. Sadece birisi kaldı. Mükemmel. Ee, indirelim. Teker teker indireceğiz muhtemelen. Şöyle teker teker e, basalım. İndirelim F A V dosyalarımızı. Artık F A V dosyalarımız var. İndirilenlere şöyle gelelim. Hangisi F A V dosyası? Şu M P üçleri bir silelim şuradan. Temizleyelim önce bir. Düzenli çalışalım. Sildik. Chrome'u da kapatabiliriz bu arada.
Visual Studio'yu açıyorum. Ekranımda hiçbir şey yok. Yeni proje açmam gerekiyor. Burada yeni proje butonu var. Yeni proje oluştur yazıyor. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi proje şablonları yüklensin. Burada hazır var zaten, hemen geçmişten geldi. Windows Form uygulaması yanında parantez içinde nokta net Framework yazacak. Sonrakine tıklıyorum ve uygulamama bir efekt vereceğim. Ne verebilirim? Ee, horror horror screen diyelim. Bunu da C Sharp projelerime kaydedelim arkadaşlar. Net Framework altyapısı da dört yedi iki. Tamam, zaten hep bunu kullanıyorum. Oluştur diyorum ve projenin oluşmasını bekliyorum pampalarım. Evet, projem oluştu. Klasik bir Windows Form geldi karşıma. Beyaz, boş tamamen. Şimdi buna bir tasarlayalım ufaktan. Tasarım konusunda zaten çok uğraşmayacağız arkadaşlar, P N G dosyamız olduğu için. Örneğin şuradaki tepedeki çarpı butonlarının olmaması gerekiyor. İlk önce çarpı butonlarını silelim arkadaşlar. Onunla nereden? Şu şekilde e, sağdaki panelden Form Border Style diyor. Sizable'mış. Bu none diyorum. Aynen, none dediğim zaman beyaz, çarpısız dümdüz bir sayfa kaldı geriye beyaz bir şekilde. Bunun arka planını ben siyah yapmak istiyorum. Hemen şu şekilde web'e geliyorum. Web'den black diyelim. Daha sonra bir tane e, burada bir seçenek vardı. Hangisiydi abi ya? Bu muydu? Göster. Aynen. Burada Top Most diye bir özellik var arkadaşlar. Bu özellik şu görev çubuğu var ya, görev çubuğunu görüyorsunuz. Formun görev çubuğunun her şeyin üstünde kalmasını sağlıyor. Ne açılırsa açılsın her şeyin üstünde kalmasını sağlıyor. O yüzden buraya gelip bunu true yapıyoruz. True yaptıktan sonra ismimize bir tane nokta diyelim. E, hatta boş bırakabiliyor muyuz? Yani boş bırakalım ismimizi. İsim olmasın. Yani title görünmesin yazımızı. Şimdi buradan opacity değeri nerede? Formun opacity değeri var. yüzde yüzmüş. Öncelikle bir deneyelim bunu, yüzde otuzlara bir çekelim. Çalıştıralım bir önce kaydedip her şeyi arkadaşlar. Şu an hiçbir şey eklemedik. Sadece formu görmek istiyorum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar derlendi. Formu ekranda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şunu aşağı indirelim. Bakın şurada siyah bir şey oluştu arkadaşlar. Şimdi bu siyah bir şey tabi böyle durmayacak. Bunun ekranı komple kaplaması lazım bir. İkincisi ilk başta bunun opasitesinin sıfır olması lazım. Yani simsiyah görünmeyecek. Şimdi şu şekilde benim duvar kağıdımın görünmesi lazım. Formu ben sadece derlemek istedim bu şekilde. Şimdi şuradan kapatalım tabii ki. Her şeyin üstünde kaldığı için bu. Burada açılışta bunu tam ekran yapmamız lazım. Windows State diyor. Buradan yapıyorduk sanırım. Minimize, maximize. Aynen. Maximize yapıyoruz. Daha sonra şuradan arkadaşlar buna sağ tik eklemem lazım. Çarpı butonu olmayacağı için benim bunu kapatabilmem gerekiyor yani bir şekilde. O yüzden burada ne, neredeydi abi bu? Context Menu Script arkadaşlar. Context Menu Script bir tane ekliyordum, ekliyorum şuraya ve E, şuraya ekleyelim. Kapat diye bir tane değer ekleyelim. Şu context e, forma gelelim. Daha sonra bu formun context menu script değeri var. Context menu script yok diyor. Buradan eklediğimiz şey çıkacak. Hemen onu verelim. Daha sonra context menu script'e gelelim. Kapat butonuna çift tıklayalım. Bunun fonksiyonunu yazalım. Artık ilk fonksiyonumuzu yazalım. Burada arkadaşlar kapata tıkladığımız zaman sağ tık yapıp application nokta exit çalışacak. Yani uygulama kapansın diyelim. Çünkü her şeyin üstünde kalacak. Çarpı butonu da yok. Mecbur bunu kapatmamız lazım. E, bunu tam ekran falan yaptık. Deneyelim, başlatalım. Tam ekran olması lazım. Aynen. Tam ekran ve her şeyin üstünde bakın. Tam ekran oldu. Şu şekilde kapat, herhangi bir yere sağ tık yaptığım zaman arkadaşlar bunu kapatabilirim. Herhangi bir yere uygulamanın içinde sağ tık yapıp kapata bastığım zaman bu sorunsuz kapatacak. O şeyi de halletmiş olduk. Şimdi bize lazım olan şey Picture Box. Hemen buradan bir tane Picture Box ekleyeceğim. üç tane tabii ki ekleyeceğim. Neden üç tane ekleyeceğimi şimdi göreceksiniz. Bir tane Picture Box'ı şu şekilde açalım. Dock özelliği var bunun. Dock bir yere yapışmasını sağlıyor. Bunu sağ tarafa yapıştıralım. Şu şekilde açalım. Ondan sonra bir tane daha Picture Box ekleyelim. Bunu da sol tarafa yapıştıralım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle açalım. Birazcık. Bir tane daha Picture Box ekleyelim. Bunu da arkadaşlar ortaya yapıştıralım. Şu şekilde. Daha sonra form bir öğesini seçiyorum. Şimdilik bunun opasitesini otuz vermiştik. Hiçbir şey göremediğim için en azından uygulamayı yazarken bunu yüzde yüz yapalım, bir şeyler görelim. Şimdi arkadaşlar bu Picture Box'lara direkt fotoğraf vermeyeceğiz. Fotoğraflar görünürse hiçbir anlamı kalmaz. Ben kan resminin ilk önce birazcık burada çıkmasını istiyorum. Birazcık da burada çıkmasını. En son ortada çıkıp yok olmasını. Daha sonra ortada bir şeytani resim belirecek. Çığlık resmiyle beraber bu hemen ekranda belirecek arkadaşlar. O yüzden ilk önce benim projemi açtığım klasörü bulmam gerekiyor. Şunları şuradan tutuyorum, müzikleri ve şeyi, ses efektlerini ve resmi. Kes diyorum. Ben projeyi nereye açmıştım? C Sharp Projects'te açmıştım. Horror Screen. Horror Screen'e geliyorum. Debug klasörünü bulacağım. Debug klasörünün içine gelip sağ tık yapıp yeni klasör oluşturuyorum arkadaşlar. Bu yeni klasörün ismi de Assets olsun. Bunları buraya yapıştıralım, kestiğim dosyaları. Evet. Assets. Şimdi ilk kullanacağım e, mikrofon. O yüzden burayı yeniden adlandır diyorum. bir diyorum. Ondan sonra bu interface neymiş dinleyeyim ya. Ben bunu unuttum. Ne olduğunu unuttum abi. Dinlemek istiyorum. Tamam. Bunu kullanmayalım ilk önce. Şunu kullanalım. Hayalet sesi. Bakalım.
İkinciye bunu kullanalım. Buna da yeniden adlandır deyip iki diyeceğim arkadaşlar. Ee, interface sinyaldi. Tamam, bu interface üç olacak. Yeniden adlandır üç. Telefon sinyali gibi. Bu da en son dört. Yani en sonuncu çığlık sesi. Bu biraz yüksek olduğu için artık bitireceğiz yani şakamızı. Bu e, neydi? Şu fotoğraf neydi? Hiç açmak da istemiyorum. Bu fotoğraflar içimi bayıyor benim de. Fotoğrafa da arkadaşlar yeniden adlandıralım. bir P diyelim. Ondan sonra şuna da iki P diyelim. Evet. Şöyle yenileyelim şurayı. Düzene girsin bunlar. Formumuza gelelim. Daha sonra form load'a gelelim. Form load'a gelmeden önce timer eklememiz lazım. Buraya geliyorum. Şimdi bir tane timer olacak. Bir. E, bir tane timer eklesek. dört tane timer ekleyeceğim arkadaşlar. Normalde daha iyi bir şekilde de yapılabilir ama gece gece saat gecenin üçü aklıma gelen şeye bakar mısın hocam? Gecenin üçünde korku şeyi yapacağız diye bilgisayarı açtık. Bu kadar işte. Ah, programlama güzel bir şey. Timer'a geldim. Bir tane timer ekledim. Şunu kapatalım abi. Bir görelim timer'ı. Timer bir. Timer iki. Timer üç. Timer dört. Timer bire geliyorum arkadaşlar. dört bin. Interval'e dört bin yazıyoruz pampilerim. Daha sonra o bittikten sonra interval. Bunu interval yani kaç saniyede bir çalışacağıdır bu. Buna da dört bin yani dört saniye diyorum. Ortada da dört saniye dört bin. Bu da arkadaşlar hepsini dört yap hocam. dört tane timer'a gerek var mıydı bilmiyorum ama şu anda birazcık uykulu olduğum için kafam buna çalıştı yani. Şu an kafam buna çalışıyor. Başka bir şeye kafam çalışmıyor şu an. Burada dosyalarımızın yollarını tutacak bir değişken lazım arkadaşlar bize. Sesleri tutalım önce. bir, iki, üç, dört fav. Tamam. Global tutalım. Zaten bu çok şey bir şey değil hocam. Yani bunun güvenliği olsa ne olacak? Fake korku uygulaması yapıyoruz. String. Şimdi C Sharp'ın formunu e, opasitesini nasıl veriyorduk onu unuttum. O yüzden şöyle bir deneme yanılma yöntemi yapacağım. C Sharp form öğesini seçip buradan load öğesine geleceğim. This nokta opacity diyebiliyorduk muhtemelen. Yes. Opacity sıfır nokta bir miydi? bir, bir nokta sıfır, sıfır nokta iki falan mı diyebiliyorduk? Double mı bu? Double. Okey. Açılır açılmaz normalde yüzde yüz yapmıştık. Düşerse eğer sıfır nokta iki yirmi demek oluyor yani yüzde yirmi. Şimdi düşmesi lazım. Çalışıyor bakın. Hemen hemen arka taraf full görünüyor yani. Kapat diyelim. Mükemmel abi. Bunu da çözdük. Burada arkadaşlar form bir load eventinde yani form açılır açılmaz form yüklendiğinde true ve start diyelim. Daha sonra timer bir eventinin içine geleceğiz. Timer birin arkadaşlar eventi var. Tick eventi. Yani timer saydıkça dört saniyede bir ne yapacak? Buraya geliyorum. Fakat burada int tutalım. Int değeri index diyelim sıfır. Ve burada opacity ayarlayacağız. Ondan önce şuraya gelip sound player player eşittir new sound player ekliyorum arkadaşlar. Bu da çalabilmemiz için şeyimizi. Müzik ver dedim. Player nokta sound location S bir diyorum arkadaşlar buraya. Daha sonra player nokta play looping değil, play S Y C N diyelim. Başka bir şey yolladığımız zaman şey olsun. Daha sonra buraya gelelim. Şu formu seçelim. Opasitesini sıfır yapalım özelliklere gelip. Şu şekilde. Neredeydi lan? Opasite. Sıfır yaptık. Kodlarımızı yazalım. Çok güzel denedik. Çalışıyor her şey. üç ise ses gelecek. Index üç ise ses gelecek. İsmini yanlış yazmışız. Buraya da iki P yazacağız. Bir de şu en üstte görünme şeyi var ya. Şimdilik onu kapatmak istiyorum. Çünkü bizi sıkıntıya sokuyor. Ee, hiçbir şey yaptırmıyor, engelliyor. Top mask'ı kapatalım. Aslında gerek var mı ona bilmiyorum. Şimdi görürüz. Eşit eşit üç ise dedik. Tamam, resmi ayarla. Index dörtten küçük olduğu sürece arttır diyelim yani. Buraya verelim. dört ise bunu yap. dörtten küçük olduğu sürece demişiz. bir. İkincisi index üç olduğu zaman göster demişiz. İkinci timer içinde ne yapacağım? Şunları kopyalayacağım. Şu timer stop'tan sonra indeksi sıfır yapalım. Hatta şuraya alalım abi. Burada sıfır olsun. Daha sonra timer ikiye gelelim. Timer ikinin tick'ine gelelim. Şu şekilde. Burada picture box'ı bir, iki, üç yapıyorum. üç hangisiydi? Şu muydu abiciğim? iki buymuş. iki yapıyorum o zaman. iki yapıyorum. Aynı fotoğraf görünecek. Ses bir demişiz. Ses iki olsun bu da. Bu da arkadaşlar dört yapalım bunu, biraz arttıralım artık. Şu şekilde. Opacity sıfırsa bilmem ne yap. Timer ikinin içinde olduğumuz için timer iki olacak burası. Daha sonra şuraya da enabled false demeden önce timer iki nokta enabled true diyeceğiz.
Timer iki nokta e, start diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar timer ikidekileri kopyalamadan önce timer iki stop demişiz ya, en üste geliyorum. Timer üç. Timer üç nokta enabled true diyorum. Timer üç nokta start diyorum. Lan mükemmel oldu ha. Harbiden mükemmel oldu. Timer üçe geliyorum. üçe gelmeden önce kodları kopyalamayı unuttum. Şuraya geliyorum. Timer ikideki yanlış. Timer ikinin içindeki tüm kodları seçip tamam, tüm kodları seçiyorum. Timer üçe geliyorum. Grafik arayüzden tıklıyorum. Bunun da tik özelliğine geliyorum. İçine yapıştırıyorum. Daha sonra bunu biraz daha arttıracağım. Index iki demişim. Index üç olduğunda diyeyim. Bu beş olduğunda olsun. Şüphelendirmek istemiyorum. beş. Aa, tamam üç, beş, beş. Timer iki nokta stop. Timer üç nokta. Bu sefer burada timer dördü başlatacağız. Burada da timer üç duracak arkadaşlar. Hatta yanlış yaptık. Timer dört bu olacak. Bu timer üç olacak. Tabii ki durdurmadan önce onları başlasın. dört başlayacak, üç duracak. Dosya. Ses iki. Ses üç var mıydı? üç çalışacak. P bir çalışacak yine. üç diyeceğiz buna da. Zoom yapıyoruz abi bunları. Ortadakini zoom yapıyorum. Şunu zoom yapmıyorum. Şunu beğendim çünkü görüntüsünü. İndeksi sıfırlamamız gerekiyor. Timer birde indeksi sıfırlamışız. Eşit üç ise bilmem ne. Timer ikide böyle bir şey yap yok yani. İndeksi sıfırlamazsak çalışmaz ki. Timer üçe de aynısını yapıyorum. Şimdi timer dördü yapalım. Hemen timer dördün tikini bulacağız. Timer dörde geliyorum arkadaşlar. Tik özelliğini geliyorum. Tıklıyorum, çift tıklıyorum. Tik özelliği açılıyor. Timer üçteki kodları şu şekil kopyalıyorum. Timer dördün içine. Bu sefer burayı beş yapmışız. Tamam. altı yapacağız. dört, beş, altı. dörtte müzik çalsın. Fotoğraf görünsün. Index eşit eşit altı ise artık opasiteyi düşürmeyecek. This nokta opacity eşittir bir nokta sıfır. Ve ses dört çalacak tabii ki burada. Ama ses dördün nerede çalması lazım biliyor musunuz? O yüzden bunu buradan kesiyorum.
altıda çalması lazım. altıda çalacak. Burada P iki gözükecek. Burada artık hiçbir şeyi başlatmayacağı için kendini de durdursun bu timer'ımız. Sorun var. Evet. Formumuza gelelim. Formumuz her zaman üstte görünecek dedik. Şuraya geliyorum. Sağ tık yapıp form bir öğesini seç deyip top must'ı true yapıyorum. Kaydediyorum. Başlatıyorum artık arkadaşlar. Tamam, başladı. Bekliyoruz. Çalışması lazım. Şu anda karardı ekran birazcık. Ses duyduk. İlk sesimizi duyduk. Evet, sağda solda resimler çıkacak. Opasite değerinin düşmesini bekliyoruz. Güzel oldu. Güzel oldu. İkonu değiştireceğiz zaten. Altta ikon olmaması gerek. Boş bir ikon bulacağız. Evet, bir tane daha hayalet sesi geliyor. Süper. Hayalet sesimizi de aldık. Şimdi sağ tarafta bir kan resmi. Opasite yavaş yavaş düşecek. Mükemmel. Düştü opasite. Yani opaklık. Türkçe'de opaklık arkadaşlar. Timer üçün çalışmasını bekliyoruz şu anda. Hala daha çalışıyor program, program bu arada. Timer üç çalıştı. Ses. Aynen. Ses geldi. Abi şu ses çok iyi değil mi ya? Burada yok oluyor yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş yok oluyor, yok oluyor, bekliyoruz. Şimdi timer dört artık. Abi ben burada tırstım bak. Evde zaten yalnızım. Biraz uzak duruyorum arkadaşlar. Uzağa gideceğim.
Kapan. Neyse, bir daha çalıştırmayacağım arkadaşlar. Gördünüz zaten. İkonu değiştirelim. Şimdi Chrome'a gelelim. Şimdi arkadaşlar ben transparent boş bir ikon indirdim. Yani ikon falan yok. Boş böyle bir P N G indirdim. Görüntü. Bunu I C O'ya çevirmem lazım. O yüzden yine aynı siteye geldim buradan. Siz yine internetten arayabilirsiniz. Buradan e, P N G'yi seçeceğim. Image. Neredesin lan? P N G. To I C O. I C O dosyası. Yani Windows'un I C O dosyası. Select file deyip indirdiğim yerden şöyle geliyorum. Resimlere mi indi? Nereye gitti bu? Buraya muhtemelen geldi. Empty, bakın. Siyah gözüküyor çünkü boş. Bunu I C O'ya çevireceğim. Convert diyorum. Bekliyorum burada biraz. İndiriyorum I C O dosyasını. Yes diyorum. Yine proje dosyalarıma gidiyorum. C Sharp projeme. Horror Screen'i buluyorum. Buradan deminki yere, debug'ın içindeki assetlere geliyorum. Buradan e, yapıştırıyorum arkadaşlar. Buradan Form biri seçiyorum sağ tık yapıp. Şimdi Form birin ikon özelliği var. Tıklıyorum. Buradan gideceğim. Aynı proje klasörünü bulacağım. C Sharp Project, Horror Screen, Horror Screen, Bin, Debug, Assets ve burada gördüğünüz gibi empty, boş. Boş bir ikon arkadaşlar. Yani şurada hiçbir şey görünmeyecek. Hemen bir başlatalım tekrardan. Şu anda uygulama çalışacak ama ikon olarak hiçbir şey görünmemesi lazım. Aynen. Gördüğünüz gibi ikon olarak hiçbir şey görünmüyor. Pampilerim, bu videoluk bu kadardı. Bu videoda C Sharp form ile korku ekranı yaptık. Fake korku ekranı. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Örneğin ben lavaboya gidiyorum, bir yere gidiyorum deyip de arkadaşınızı, işte bir tanıdığınızı bilgisayarın başında otururken bırakıp gidebilirsiniz bunu çalıştırıp. Ve illa ki o sesleri duyup ekrana falan bakacaktır. Buradan kan geliyor, buradan bir şeyler çıkıyor falan. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonu efsane oldu o görsel. Ben kullandığım sesleri ve dosyaların hepsini açıklama kısmındaki linkte paylaşacağım. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız eğer videolar yüklenir yüklenmez anında bildirim alırsınız. Böylece videoları kaçırmamış olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.